Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Laundry Simulator'un yeni bir bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz şu anda en son seviyeye geldik ama en son makineleri falan almadık. Bugün onları alacağız, güzel güzel alacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Lafı fazla uzatmayalım, hızlıca video geçelim. Video geçmeyi önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, 330 param var. Şimdi ben çok güzel bir info aldım. Kasiyer şeyleri veriyormuş abi. Bu çamaşırları veriyormuş. Evet, bu mu kasiyer? Bu. Kral 220'ye bunu alıyorum. Bu neydi lan? Bu adamın da mı ayrı maaşı var? Bunu da ödeyelim abi. Bunların maaşını ödeyelim ya. İşi bırakıyorlar sonra. Tamam. Kasiyer de aldım arkadaşlar. Kasiyer arkadaşlar şu çamaşırları veriyormuş. Bir de ben buradan başarımlardan para almıyormuşum. Evet. Bunları almıyormuşum arkadaşlar. Oha. Oğlum burada böyle şeyler var. Fena para olacak şu anda. Benim para şu an çok fena olacak arkadaşlar. Abi burada böyle bir şey varmış. Bana niye söylemiyorsun? Oha. Param abi 100 falandı. Şu anda kaç olacak? 3700. Oha, 3700 oldu lan. Oh my god. Şimdi bu parayı çok mantıklı kullanmam lazım. Beceri. Lan iyi ki almamışım he. Arkadaşlar. Bunun süresini bir tık daha düşürüyorum ya. Tamam, bu neydi? Satış yüzdesi. Bunu geç. Oyuncu. Bunu da geç. Şunu da açayım. Başlığı %12 arttırıyormuş arkadaşlar. Bunu da açıyorum. Tamam. Şimdi satış süresini düşürdüğüme göre. Lan geri süresini düşürdüm. Bu niye hala geç geliyor? Şundan almak lazım ama. Şimdi bundan bir 1000 dolarlık alıyorum abi. Şundan da 1000 dolarlık alıyorum. 2200. Bunu da alsak mı ya? Kurutucu da almam lazım. Dur, kurutucu alayım. Tamam değil, bir dakika. Şunu 2 yapalım abi. Tamam, şöyle iyi. Bugün zaten para kasacağız. Bunlar gelmedi değil mi? Ben şurayı bir açayım. Sağlam makineler aldık arkadaşlar. O direkt geldi, tamam. Günü arkadaşlar şey yapmıştık. Şimdi iyilerini buraya koyup kötülerini diğer tarafa koyacağım bu arada. İyilerini buraya koyacağım arkadaşlar. Ama dur. Bunu şöyle yapmam lazım. İyileri buraya arkadaşlar artık. Kötüleri de diğer tarafa. Tam 4 tane aldım zaten. 1. Bu değil, bu değil. 1. 2. Başka yok mu lan? Dur. <laughs> Yemin ediyorum manyak bir başlangıç oldu ya. Kurutucu. Bunları bir şuraya alsana. Bunu da al. Yıkama makinesi. 2 tane almadım mı? Heh, tamam. Bu ikisini de başa koyalım arkadaşlar. Zamanla arkadaşlar burası artık yeni makinelerin olacak. Şöyle yapalım. Bunu kral. Üste koyulmuyor zaten. Bunu direkt abi bunun yanına koyacağım. Evet. Gel bakayım. Tamam. Müşteri tişört için bekliyormuş. Onunla bir ilgileneyim hemen. M siyah. Havalı. Kartuşum var mı? Var, güzel. M siyah. Havalı. Al hava abi. Havalı istiyor arkadaşlar. Havalı yaptım ben de onu. Şimdi kral bende ne var? Eski şeyler var. Telefon çalıyor. Ha. 5 kilometresi tabii ki. Uygulamada fiyat. Evet doğru. Kahverengi ev ve yeşil araba. Tamam. Tamam kral. Sal beni. Kahverengi ev yeşil araba arkadaşlar. Unutmayalım. Kahverengi ev yeşil araba. Bu sorarsa kahverengi ev yeşil araba diyeceğiz. Kasiyer bu çamaşırları veriyormuş. Bununla ilgilenmiyor ama çamaşırları veriyor arkadaşlar. Çamaşırları vermesi güzel. Bunları da artık buraya atmam lazım kral. Nereye atabilirim? Bunun bir üstüne de koyamıyoruz. Vallahi makinelerimiz de artıyor. 10 numara arkadaşlar. Bunları diğer tarafa koymak lazım. Bu kaç saniye yıkıyor lan? Kontrol edemedik onu da. Bakacağız ona. Şunu al. Aa, bunu alınca yanına koyamıyorduk. Koyuyorum lan. Onu alacaktım lan ben. Neyse.
Tamam. Bunu almak istiyorum abi buradan. Ver bunu. Heh. Abicim kaç bir? Tamam. Son model makineler arkadaşlar. Şunu da alacağım. Bakayım bir kaç saniyede kurutuyormuş. 19 mu? Oha. Oğlum harbi veriyor lan. Vallahi veriyor. Şunu da verelim. Tamam, bu benim çok işime yarayacak bugün. Ne bozuldu ya? Değil mi? Tık. Tık. Müşterinin arkadaşlar şeyini almak lazım. Bu arada bunları satınca para geliyormuş. Satacağım. Satacağım, satacağım, satacağım. Şu müşterinin tişörtünü bir vereyim de. Müşterinin tişörtü geldi. Buyurun efendim. Allah, paranın içinden geçeceğim ha. İkiyi sen ver bakayım. Ne oldu lan? Beni iflasa sürüklemek mi istiyorlar? Ne oldu oğlum? Niye lan? Niye iflas edeceksin ki reis? Reis şu dolmuş, şunu al. Tamam, dördünü de koyduk arkadaşlar. Bunu da artık buradan alalım. Bunları da buraya koyacağız da bunlara yer yok ya. Abi ben sizi buraya koysam olur mu ya? Arkadaşlar idarelik buraya koyalım. Bunun üstüne koyamıyorduk zaten. Tamam. Tamam. Bu da tamam. Şuraya da koyayım lan. Koyamıyorum ya. Buraya koyarım o zaman. Tamam. Vallahi arkadaşlar burası şu anda çok fena oldu. Bu zaten bunları veriyor. Yine bir çamaşır bırakılmış. Bunları ikinci elciye satıyormuşuz bu arada. Bakacağım şimdi. Bakacağım abi. Bu hala burada. Al bakayım. 1 dolar. 1 dolar veriyormuş. 1 dolara için değmez bence. Değer mi? <laughs> Arkadaşlar çok az değil mi ya 1 dolar? Ne oldu lan? Şunların da artık iyisini almak lazım abi. Bunların iyisi de önemli. Kıyafet var. Nerede? Hop. Bu kıyafet olunca bunu kullanmıyorlar. Benim çamaşır vardı üstümde bir tane. Şunu verelim. Ben abi şu ürünlerden almam lazım. Bol bol. Şeyler tişört bekliyor. Beklesin abi. Dur. Minimark. 3. Hepsinden 3 3 alalım arkadaşlar. Tamam, 61 dolar. Hiçbir şey. Gelsin. Sil buraya. Kasiyerin de hızını arttıralım mı? Arttıralım bence. Geliyorum kral. S yeşil. Havalı. Rastgele abi. Bununla uğraşmayalım. Bununla uğraşacak vaktim yok abi benim şu anda. Tın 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 tın. Şu aldığım ürünleri koyayım abi. Şunları koyalım arkadaşlar. Koy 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 koy. Tamam. Ablacığım fiyatlara sorma birkaç ya. Aman tanrım bu fiyatlar. Ne var fiyatta ya? Oğlum ucuz ya bu. Lan ucuza satıyorum, fiyata laf ediyor. Tipe bak. Ben daha sana nasıl bir hizmet sağlayayım ya? Çamaşır sularını koyalım arkadaşlar. Akşam oldu zaten. Bunun fiyatta bir sıkıntı var mı? 4 mü? Oğlum ne olmuş bunlara? Oo, sıkıntı ama. Sabuna da bakacağım. Sabun mu neyse artık bu.
Tamam. Bakayım. 2.8'e düşmüş. 2.8'e düşmüş arkadaşlar. O yüzden şey yaptım. Şunu bir atayım ben. Hop. Hop. Dolu olabilir, dikkat edelim. Dolu yok lan. Oha, hepsini boşaltmışız. Güzel. Müşterinin tişörtü verelim. Şununla girelim. Kasiyer bunu almıyor. Diğer müşteriye bakmıyor. Çamaşırları veriyor sadece. Nasıl kasiyer oğlum o? Teslimatçı falan yazsaymışsınız bari. Kargon oldu. Lan sormuş. Şu. Ah. Oğlum adam sormuş ki bana. Bildirim gelmedi ama. Adam bize sormuş abi. Ben bildirim göremedim ama. Tamam. Kim kıyafetini bıraktı yine? Nereye bıraktınız? Bir yere kıyafet bırakılmış ama. Heh. Tamam. Göremiyorum diyecektim. Görüyormuşum. Bunu da at. Hop. Atamadım ulan, attım. Onlar kurudum kalbin. Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Çamaşırları geri getirme. Ha, bundan daha çamaşırları alacağız abi. Gel gel gel. Kral gel gel. Şuradan alabiliyoruz mu 2 dakika ya? Alamıyoruz. Gel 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 gel. O nasıl bir dönüş oğlum? Gel reis gel. Burada hemen yıkayalım onu. 19 saniye. Mağaza kapanacak da bir sıkıntı olmaz herhalde ya. 22'yi verdi. Hop. Güzel güzel. Of, şunlara bak. Full dolu abi burası. Şunu koymamışız lan. Poşet. Poşeti koymayı unutmuşuz bak. Bomboş duruyor orada. Gel. Bunları dizen bir şey yok mu ya? <laughs> Tık. Sil bunu. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Tamam. Jeton makinesinin iyisini alsak mı ya? Abicim şu siparişi acilen halleder misiniz ya? Arkadaşlar jeton makinesinin iyisinden de alsam mı diye düşünüyorum şu anda. Faturaları ödeyelim kalmasın abi. 4000 para nasıl yaptım ama aklım çıktı vallahi 4000 para görünce. 180. İki tane alınır bundan bu arada. Makine bozuk. Tamir edelim. O şeyin tipine bakın şimdi abi. Şunları o zaman buraya alacağız. Abi hiçbirini satmak istemiyorum ya. Bunlar da para getiriyor sonuçta. Zaten satsam hiçbir kar yapmıyorum. Bu neydi ya? Bu müşterininki değil değil mi? Yok. Az daha alıyordu var ya. Ne bozuldu bu? Tamam. Ver bunu götürelim artık. Ver bunu götürelim. Hop. Git götür. Enderman geldi mi? Gelmedi. Aha. Jeton makinelerim gelmiş. Güzel. Jeton makinesi diyor. Oha tipe bak lan. Çok iyi duruyor bu arada arkadaşlar. Vallahi on numara duruyor. Kaliteli olduğu tipinden belli, tipinden. Şuna baksana. Vallahi on numara abi. Burası çok güzel oldu. Şu paraları almayayım ya. Arkadaşlar ben paraları almaya bayılıyorum ya.
Şöyle oh. 372, 384 güzel. 30 istedim. Sanırım daha müşteri kalmadı. Ben şimdi ne almadım buradan? Kurutmayı aldım, çamaşırı aldım. Takım yıkama makinesinin iyisini almadık. Şunu almadık. Bunu almaya gerek var mı? Yok bence. Onun yerine arkadaşlar şundan bir full alayım ben. 2-2 alacak şekilde ayarlayayım da. Yine müşteri geliyor. Ver reis. Hop. 400. Ne kadardı bu? İkisi ne yapıyor abi bunun? 480. Tamam. Dursun bir. Başarımlara bir şey geldi mi ya? Sevdim ben bu başarım muhabbeti. Başarılı çamaşır. Müşteri hizmeti. Oo, 300 dolar da alacağız bak. Ha, 50 dolar gelmiş. Dekorasyon satın alın diye görev var. Kokmuş banyo. Çamaşır banyosu iğrenç dağınıklık haline geldi. Sigara içildi falan filan diyor. 480 yapabileceğiz mi? Hala çamaşır var arkadaşlar. Devam ediyor. Hala arkadaşlar çamaşırlarımız devam ediyor. O zaman ben işçilerimi geliştireyim ya. Kral sen hızlan. Tamam mı? Sen zaten hızlısın. Sen kimsin? 384 istiyorsun sen. Utanmıyorsun ya. Katlama ütüle %60 hız verelim o zaman. Tamam. 25 dolarım var abi. Müşteri var mı hala? Var. Hala geliyorlar. Geliyorlar. Siliyorlar. Bunu da siliyorlar. Tamam. Bir kişi daha gelecek arkadaşlar. Onu da bekleyelim. Bunu beklerken ben bunları dizeyim bir yandan o zaman. Bir tane vardır illaki. Onlar kuruduğunda kalbin. Biri bitmiş. Tamam, bu kutu biter. Bu da biter sanırım. Bitmedi. Bitmeyenleri şöyle şuraya. Pardon, bu bitti, bu bitmedi. Tamam. Günü bitiriyorum arkadaşlar. Bugün 544 kazanmışız abi. Box 11086. Bunu aldım galiba ben de ama. Box 11086. Bunu almadım mı ya? Hatırlamıyorum gerçi. Box 11086. Almamışım. Dırırıt. At buraya. Aç abi çamaşırhane. Ne var lan? Aç abi. Hadi para kazanacağız. Kartuş bitiyor bu arada bak. Ben hemen bir tane kartuş alırım şu anda. Gel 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 gel. Seri seri. Oh, kıyamet kopuyor anasını satayım. Bu ne? Kutuda niye mendil geldi oğlum bana? Şaka mı lan bu kutuda mendil geldi bana? Allah Allah. Bu bir işaret galiba. Of, şu makineler kaç? Bunların süresi aynı da daha çok para verecek galiba. Buraya kesin müşteri gelir abi. Şunu. Evet gelmiş. Bunu hemen sokayım buraya. Üzgün tişört. S sarı. Üzgün. Al. Geliyor. 6 dolarımız var arkadaşlar ama sıkıntı yok. Müşteriler yağacak şimdi buraya. Dın dın dırırırın. Müşteri patlaması oluşacak. Şunları komple değiştirmek istiyorum ya. Bunları var ya. Komple değiştirmek istiyorum. Bunun bir tanesini satsam bana para vermeyeceği için hiç satma taraftarı değilim ama şunları fiyata bakayım. 4, 4.4, 2.5. Tamam. Fiyatlarda bir sıkıntı yok abi. Hop. Al bakayım.
Hop. Kaliteli makineler geldi. Sen hala buraya mı izliyorsun lan sapık herif? Aha. Dur. Tabii ki. Evet doğru. Kahverengi ev ve bir bisiklet. Reis git sorarsan kahverengi evle bisiklet. Onlar kuruduğunda kalbin. Aha. Bunları hemen alalım. Tişörtü vermedik değil mi? Verdik mi lan? Ha, verdik. Arada bir beynim yanıyor arkadaşlar. Çarşaflar geliyor. Çarşaf geldi. Çarşafı kurutmaya. Tamam. Bunu al. Buradan oluyor. Bu ne kadar veriyor mesela? 3 dolar. Hepsi aynı veriyor ya bunların. Bunların sayısını biraz arttırmam lazım. Dın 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 dın. Yaramaz müşteri bilgisayarınızı kullanıyor. Lan bu ne oğlum? Ya bu ne abi? Sen ne şerefsiz bir adamsın. Geldin bilgisayarımda ne izliyorsun lan? Ağzına sıçtım seni. Lan donla geziyor bir de bak. Göte bak göte. Abi inanılmaz ya. Ben niye böyle bir şey yaşıyorum oğlum? O abla niye öyle? Kötü evcil. He. He. Kasiyer onu verirken tabii halletmiyor arkadaşlar şeyi. Tüyleri halletmiyor yani. Müşteri gelmiş tişörte. Basalım hemen. Hop. Ablacım selamünaleyküm. Üzgün tişörtle pembe. Geliyor. Şoför kirli çamaşırlarla geri döndü. O adresi buldun mu lan? Adamsın lan. Gel bakayım. Adresi bulmuş abi. Bu arada şu telefona 666 falan yazınca bir şey oluyormuş. Deneyeceğim ama. Olmuyor. Öyle bir şey yapmışlar ki çok zor abi. Vallahi çok zor. Makine bozuk. Reis ben aldım senden onu. Hangisi bozuk? Tamam. Düzelttik abi. Seviye nasıl atlıyoruz bak. Hop. Hop. Var mı eksilmeler? Yok hocam. Sil bunu. Şırt. 7. Versene 7. Bu hemen veriyor ha. Vallahi hemen. Oğlum çamaşırhane nasıl akıyor lan? Ablacım geldim. Buyur ablam. Arkadaşlar çamaşırhane var ya deli akıyor deli. Kıyamet gibi. Şunları toplayayım. 240 mıydı bir makine? Alacağım direkt ya. Fazladan makine bu. Evet 240. Hemen alıyorum arkadaşlar bir tane daha. Hop. Para 240'a geldikçe alalım ya. Bunu sökeyim de oradan yenisi koymasınlar. Bunun süresini 2 düşürmüşüm direkt geliyor. Mükemmel. Koy bunun üstüne direkt. Bunu da buraya koy abi. Tamam. Mis. Ver 12'ye. 12 geliyor. Ben şunlara yardım edeyim ya. Bunlar bir yavaşladı. Reis hallet bunu. Bunlar bir yavaşladı. Bunlar buradaki hıza yetişemiyor arkadaşlar. Olayın ciddiyetinde değiller. Ver onu. Onlar kurudu. Ver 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 ver. Götür reis. Saat oha hangi ara 5 oldu lan? Bunları alayım ben koyayım abi. Bunlar koyamıyor çünkü. Bunu verelim. Bunu yap. Kaç saniyede yapacak lan?
Bayağı hızlı yapıyor. Harbiden hızlı yapıyor. Bir şey dedi, fiyatlara falan sövdü galiba. Yani çok da pahalı değil. Normal bence. Bakalım reis gitti mi? Evi buldu ya. Ha, buluyor galiba. Evi bulmuş abi. Kral. Tişört mü geldi? Geliyorum. Komik bir tişört. X large yeşil. Komik. Al. Dıt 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 dıt. Burada dolu mu? Değil. Hemen bunu koyalım. Sabun vardı ama bende. Artık sabun mu arkadaşlar? Neyse ben sabun diyorum ama. Burada yer var mı? Var. Koy bunu. Geride bırakılmış çamaşırlar var. Hop. Tamam. Güzel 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 güzel. Hop. Al bunu. Burada açılacak başka bir şey var mıydı planda ya? Üst oda var burada. Özelliklerde yakında geliyor diyor. Tamam. Şu anda bir bu var arkadaşlar. Güncelleme gelecek inşallah. Bekliyoruz hep <laughs> beraber. Dekorasyonda buraya için mantıklı bir şey var mı ya? Duvar dekorları. Yok galiba. Zemin dekoru. Yani bunları nereye koyacağım ki? Tavan dekoru. Işıklar var tavanda. Yok arkadaşlar. Mantıklı bir şey yok. Ben göremedim. Hop. Işık aldım zaten ben buraya. Şunun tişörtünü verelim de. Abla. Abim pardon, abla dedim sana ya. Al abim. 240 yapın beni. Yeni bir makine alayım hadi. Hadi beni 240 yap. Ver onu 240 olayım. Direkt yeni makine alırım. Hiç durmam ben arkadaşlar. Amazon. Tamam gel bakayım. Bunu alttan alabiliyoruz mu? Aldım, bu alta düştü. Wow. Gel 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 gel. Her şeyin iyisi olacak abi burada artık bu saatten sonra. Bunlarla ilgilenin abi. Buraya da bunu. Hop tamam. 6 tane daha şundan koyuyoruz arkadaşlar. Okey. Bunlar zaten burada. Kurutma işlemleri hızlı hızlı yapılıyor. 30'u niye vermiyorsun sen hala? 30 yok çünkü. 30 nerede? 30 niye gelmiyor? 27. 30 nerede oğlum? Aa, oha 3 dolar bahşiş veriyor lan. Çok. 30 nerede ya? Bende mi lan? Yok. 30 yok arkadaşlar. Tak tak. At bunu. Kral ben sana vermedim, yok çünkü. Nerede oğlum bunun siparişi? Bu mu? Tamam oğlum, ben bunu parasını almışım zaten ya. Günde 2 tane mi çamaşır makinesi alabiliyorum diyecektim. Şunlardaki parayı unuttum. Gerçi bundaki para yetmez ki ya. Güzel para geliyor da. 12. 173. Bir makinelik daha para çıkmaz mı ya? Çıkmıyor. Yok çıkmıyor. Diğer gün abi. Şu anda çıkmıyor arkadaşlar. Diğer güne kaldı artık o. Bir tane çamaşır kaldı onu. <laughs> Geldi. Daha az kazanıyor gibi hissediyorum makineleri yeniledikten sonra. Niye öyle oldu lan? İyi makineler aldım. Niye 674? Bunu yazdık. Bu değil. Minimark.
Güzel bunları. Emin olmasam niye sipariş vereyim ya? Çamaşır suyu, deterjan. Bir de bu. Böyle ayrı ayrı alalım arkadaşlar. Hepsine koyalım. Koy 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 koy. Tamam. Tamam. Sabun. Bakacağım telefona. Tabii ki. Uygulama fiyatı. Evet doğru. Kahverengi ev, yeşil araba. Tamam. Reis tamam. Kahverengi ev, yeşil tişört. <laughs> Yeşil. Kahverengi ev, yeşil araba. Tişörtle alaka ya. Go. Kahverengi ev, yeşil araba arkadaşlar. Abla hop. Tişört mü bekleniyor? Hemen geliyorum. Komik bir tişört. X large mavi. İki tane kartuşumuz kalmış. Dın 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 dın. Hocam var mı fiyatta bir değişim? Bunda yok. Bunda da yok. Bunda bayağı var. Bana sövebilirler. Bunun fiyatını düşürmem lazım. Tamam. Bunda var mı? Bunları yenileyeni bayağı vakit alıyor çünkü bu. Sen böyle değildin. Çok severdin. Seni kırmışlar. Onlar kuruduğunda kalbin. Hop. Buradan da paramı alırım. Para önemli abi şu anda. Bana para çok lazım. Bunu da al. Tişörtü verelim abi. Hop. Tamam. 198 dolar. Güzel. Güzel. Bir tane daha makine alacağız şimdi. Az kaldı. Hatta şunu alayım ben şimdiden yerini hazırlayayım arkadaşlar bunun. Bunun yerini hazırlayayım. Yerini yadırgamasın sonradan. Sen şimdi değişeceksin. Bekle. Bekle değişeceksin şimdi. Çok az kaldı. Şunlardan paraları alsam yeter mi lan? Yetebilir. 100 dolara kadar birikiyordu. 100 dolarlık iş yapmıyor ki oğlum bu ya. Bunda para yok mu? Var. Şoför kirli çamaşırlarla geri döndü. Gel bakayım. Bu arkadaşlar çok da para getirmiyor bana sanki bu arada ya. Olmasa da olur bence. 240 oldu arkadaşlar bu arada. Hemen yeni makineyi patlatıyorum. 5 tane kaldı. Son 5. Bu. Gel bakayım. Toserba W120. Tamam. Vallahi 10 numara oldu ya. Vallahi 10 numara oldu. Sigara içen biri yakındaymış. Beklesin yakında. Buradan geldi mi bir şey ya? Gelmedi. 300 dolar gelecek arkadaşlar. Başka da gelecek güzel bir para. Yola gidemiyor ki tipe bak. Sigara içmekten vurayım artık. Tamam. O hiç gelmesin abi. Ağzına sıçar buranın o. Bunun şeyini ne yaptınız ya? Hazır değil mi hala? Değil. Kral şunu ben halledeyim ya. Bu farklı mı oluyor lan? Burada kıyafetler farklı oluyor olabilir. Farklı evet bu arada. Farklı mı lan? Farklı farklı. Yo. Vardı ya bunlar. Ben katlayacağım. <laughs> Niyeyse ben katlamak istedim. Lan bunlar değildi ki. Aa. Çok farklı tişörtler katladım ben şu an bu arada. Bunlar değildi arkadaşlar. İnsanları dolandırıyoruz mu lan biz? Kral al götür. Yeşil araba var ha. Oha bir tane daha mı var? Lan iki çamaşır varmış ya. Allah Allah. Şeyler bitmiş. Abi iki çamaşır varmış. İnsanları gülen tişört. X sarı. Kartuşumuz var mı? Bir tane mi?
Oha ne güzel yaptın lan. Kartuş bitmiş arkadaşlar. Oğlum niye bundan iki tane olduğunu söylemediniz ya? Hop. Gittiğim an basılacak şu anda. Basılmadı. Tam ayarlı gelmemiş. Ama şimdi biter abicim. Bekle. Çamaşırhanelerde böyle bir... Şuna bir bakayım lan. Böyle bir hizmet var mı ya? <laughs> Güzel olmuş. Kral bunu halletsene acil. Acil acil acil. Müşteri bekliyor. Acil hallet. Bunun yenisi gelecek arkadaşlar. Hemen alalım bunu. Para 240 olmak üzere. Ablam hallettin mi? Çok hızlısın ablam ya. Bu ablayı var ya iyi şey yaptık ya. Ver. Devam et. Buraya koyabiliyor mu lan bunu? Oha buraya da koyabiliyorum. İçerisi bu arada içerideki kalabalık ne olacak abi? Bu bitmiş. Bunu direkt alalım yenileyelim. Şunu da azalmıştır büyük ihtimalle. Evet azalmış. Bitmek üzere hatta. Dove sabunları. Hop tamam. Bunlar çöpe abi. Tak tak tak. 186. Şu şeyler alsam bitmiş olacak zaten şunları toplasam. Hepsini ama tabii. 240 dolar lazım sadece şu an. Hop 218. 15 verdi 226. Bunu ben halledeyim. Alacaktım az daha var ya. Az daha alıyordum var ya. Direkt koyarım. 134 250 251. Gel bakalım. Geride bırakılmış çamaşırlar mı var? Kirli çamaşırlarınızı geride bıraktınız ya. Makinenin de ağzına sıçtınız bir yandan. Tamam. Ah, gel bakayım. Hop. Tak. Arkadaşlar şunu alalım hemen. Geldi motokuryen. Para getirecek bana şimdi. Kaç dolar verdin lan? Güzel 34. Çok az ama yapacak bir şey yok, idare edeceğiz. Kim çamaşırını bıraktı? Kim donunu bıraktı buraya? Hop. Hop deme hastalığı var bende galiba burada. Ben onu fark ettim şu an. Kartuşum yok ki. Müşteriye şey vereyim. Tişört basayım. Kartuş. 35 gönder. Tamam. Onlar kuruduğunda kalbim. Hop. Bu şarkı da ağzıma takıldı ya. Arkadaşlar az kaldı. Başaracağız. Az kaldı başaracağız. Son 4. Son 4 zaten bir şey kalmadı ya. Hatta şu an bir tane daha alırım büyük ihtimalle. Hop. Tak. Ne istiyorsun? Kim olduğumu istiyorum. Üzgün bir insan. Les. <laughs> Gayet üzgün bence. Mağaza kapanıyor. Hop. Alırım 8 dolarını. Mağazamız kapanıyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Siz yetişemiyorsunuz galiba. Sövmesinler arkamızdan. Tişört bitti mi? Bitti. Hop. Afiyet olsun. <laughs> 45 olacağız. Verin abi. Oha, çamaşır suyu da bitmiş lan. Var mı çantamda? Yok. Kim kıyafetini bıraktı yine ya? 240 dolar olamayacağız mı bugün ya? Olamayacağız galiba. 131 olacağım. 235 şunlar da giderse olacağım. İyi lan, bir makine. 3 makine aldık bugün galiba. Bugün 3 makine almış olacağız ha. Al o zaman buradan. Yenisi geliyor şu anda çünkü yolda bak geliyor. Yenisi geliyor. Geldi. Bu yeniledi gel. Tam buraya bir tane daha sığar. Tamam. Hop. Sil abi. Ver bakayım Atro. Neye bakıyorsun lan? Tamam. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. O 3 tane aldığımızda burada daha yer kalmıyor ya. Şuraya bunu koyacağız. Burada bunlar var. Burada yer kalmıyor arkadaşlar. 2 tane daha müşteri var. Öyle kalacak gibi. Artık diğer güncellemede mi ona devam etsek, ne yapsak? Başka zaten arkadaşlar yapacak bir şey yok gibi şu an. Şunu da versin abi. 681 güzel. Tamam arkadaşlar, o zaman yeni makinelerden bir tur aldık. Bak şunlar yeni, şunlar yeni. Ben de bunun daha fazla üstüne gitmek istemiyorum çünkü yeni güncelleme gelecek abi. Günü tam bilmiyorum. Kesin gelecek ama eminim. Yani bir seviye daha falan atlayacağız. Oraya saklayalım arkadaşlar. O zaman videoyu burada sonlandıralım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.